Merhaba, merhaba, merhaba. Bir Genç Doktorlar programına daha hoş geldiniz. Ben Profesör Doktor Nejat Güney, ortopedi ve travmatoloji uzmanıyım. Bugün konuğum Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Ortopedi ve Travmatoloji Anabilim Dalı öğretim üyelerinden Doçent Doktor Mehmetcan Ünlü. Kendisiyle sizin hayatınızın sıkıntıya sokan eklem ağrılarından, bacak ağrılarından, omuz ağrılarından bahsedeceğiz. Bu ağrıların tedavilerinden, bu ağrıların önlenmesinden uzun uzun konuşacağız. Menisküslerden bahsedeceğiz. Evet, Bir Genç Doktorlar programı daha başlıyor. Hoş geldin Mehmetcan.
Teşekkür ederim hocam, hoş bulduk. Öncelikle beni davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Bir müddettir seninle pek görüşemiyorduk.
Sağ olun hocam. Evet hocam, evet.
Ben emekliye ayrıldıktan sonra hastaneden görüşemez olduk.
Evet, üniversiteden.
Senin çalışmalara devam ediyorsun.
Evet hocam, çok teşekkür ediyorum hocam.
Sana da başarılar diliyorum bundan sonraki çalışmalarında.
Sağ olun hocam.
Mehmetcan, bugün şeyden başlayalım. Menisküslerden başlayalım. Bu halk ben menisküs oldum diye geliyor. Özellikle belirli bir yaşın üstündeki kişiler menisküs oldum diye geliyorlar. Nedir bu menisküs? Bunu bir anlatabilir misin? Hangi yaşlarda daha sık görüyoruz? Bunun tipleri nelerdir? Bu konuda biraz bilgi verebilir misin Mehmetcan?
Tabii ki hocam, tabii ki hocam. Şimdi menisküs diz ekleminde, diz eklemi vücudumuzun en fazla yük alan eklemlerinden bir tanesi. Günlük yaşamda, aktivitelerinde, işte yürürken, merdiven inip çıkarken, çeşitli ibadetlerde diz eklemimiz hem önemli hem de aşırı kullandığımız bir eklem. Dizde sizin de dediğiniz gibi iki tane menisküs mevcut. İçte ve dışta olmak üzere, iç menisküs ve dış menisküs olmak üzere.
Evet.
Bunlar dizi hem dizin hareketlerinde önemliler, hem de dizi bir takım yaralanmalardan koruyan yapılar aslında. Dizin stabilitesi dediğimiz aşırı hareketlerini engelleyen önemli yapılardan bir tanesi menisküsler. Şeye çok açıklar, travmaya, yüklenmeye çok açıklar. Bu sebepten dolayı da bazen maalesef düzgün kullanmamayla da ilişkili olarak erken yaşta yıpranabiliyorlar.
Ama daha çok sportif yaralanmalarla o menisküs yırtıklarının ortaya çıktığı söyleniyor.
Evet, söyleniyor. Bu dediğiniz birinci yaralanma.
Bu bak, şuradan şeyi gösterelim.
Evet.
Bak menisküsler mesela bu bir diz eklemi. Şurada görmüş olduğunuz yapılar, şu yapılar, şu kenardaki yarım ay şeklinde gördüğümüz yapılar.
Yarım ay şeklinde.
Bunlar menisküsler. Bakın bir devam edelim şeye. Bir görüntü daha alabilir miyiz acaba rica etsem? Bakın mesela bu da bir diz ekleminin yukarıdan görünüşü. Gene menisküsleri görüyorsunuz. Bu bir menisküs, bu da ikinci menisküs ve bir menisküs yırtığı nasıl oluyor? Değil mi Mehmetcan? Bu daha çok sportif yaralanmalarda oluyor.
Evet. Bu sporcularda görülen travması, ani travma, ters hareket sonucu, işte dizin dönmesi, burkulması şeklinde ki travmalar sonucu, yaralanmalar sonucu menisküsler sizin de dediğiniz gibi yaralanabiliyor.
Evet.
Ama bunun dışında bizim klinik pratikte, işte poliklinikte, muayenehanede hastaları gördüğümüz yırtıkların aslında, menisküs yırtıkların aslında çok büyük bir kısmı bu şekilde travmaya bağlı yırtık olmuyor.
Bu daha çok yaşlılarda gördüklerimizde diyorsun değil mi?
Yaşlılarda gördüğümüz, evet yaşlarda gördüğümüz yıpranmaya bağlı, uzun süre yanlış kullanmaya veya hor kullanmaya bağlı olarak dejeneratif yırtık dediğimiz zaman içerisinde gelişen menisküs kalitesinin, yapısının bozulması sonucu, yıpranma sonucu belki küçük travmalarında tetiklediği yırtıklarla karşımıza çıkıyor.
Daha çok 50 yaşının üstündeki kişilerde gördüğümüz menisküs yaralanmaları bunlar değil mi?
Evet, evet. Yaralanmaları bunlar.
Yani hasta çünkü bize geliyor, ben menisküs olmuşum diyor.
Evet, o şekilde karşımıza çıkıyor.
Şimdi o yaşta birinin menisküsünün yırtılması için bir spor travması düşünmüyoruz. Yani muhakkak ki onun altında yatan bir yıpratıcı bir neden var değil mi?
Neden?
Bir kireçlenme, büyük bir olasılıkla kireçlenme var.
Evet, evet, evet. Dizilim kusurları dediğimiz işte bacaklardaki eğrilikler, dizdeki yük dağılımını, normal yük dağılımını, eşit dağılımını bozacak eğrilikler, bunların hepsi menisküs yırtıklarına, yıpranmasına ve takibinde de yırtıklarına neden olabilecek etkenler arasında.
Evet. Mehmetcan, menisküsü olan birisinde ne gibi şikayetler oluyor? Nasıl başlıyor? Yani hekime hangi sebepten başvuruyorlar?
İlk başta mekanik ağrı dediğimiz, yani hareket ile olan ağrı. Bu daha ziyade merdiven inip çıkmada. Bazı hastalar merdiven inerken çok rahatsız oluyorlar. Bazı hastalar merdiven çıkarken çok rahatsız oluyorlar. Yani hareket ile olan diz ağrıları, diz ağrıları.
Diz ağrıları. Peki o
Efendim?
Emine Hanım, buyurun, dinliyorum sizi, duyuyorum. Buyurun efendim.
Hocam benim dizlerimde menisküs yırtılması var.
Evet.
İki dizimde de var. Şimdi ben devamlı tedavi altındayım hocam.
Evet.
Şimdi cumartesi doktorumaydım. Şimdi geldim bir hafta olmadı. Şimdi bu sağ dizimin üstüne hiç yürüyemiyorum. Yani böyle tutarak yani kendi ihtiyacımı bile göremiyorum. Yani bu kadar değildim. İlaçlar kullandıktan sonra şimdi böyle oldum. Yani neden?
Kaç yaşındasınız?
48.
48 yaşındasınız.
Evet.
Yani Emine Hanım, tabii 48 yaşlarında ameliyat gerektirecek boyutlara ulaşmıyor bu hastalık. Sizde menisküs yırtılması dedikleri aslında kireçlenme. Bunu çeşitli şekilde diz içine yapılacak enjeksiyonlarla, ağızdan alacağınız bir takım ilaçlarla sizin şikayetlerinizi azaltmak mümkün. Bununla da uzun yıllar kendi dizlerinizi kullanarak yaşayabilirsiniz şikayetleriniz azaldıktan sonra. Ama ileriki dönemlerde, daha ileriki yaşlarda herhalde sizin dizlerinize protez yapmak gerekecek. Çok çok geçmiş olsun. Katıldığınız için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Şimdi bunun aşınan kısmı plastik kısmı demiştik.
Plastik kısmı. Evet hocam.
Plastik aşınmasın diye plastiği iyileştirdiler. Şimdi çok güzel malzemeler var. Bir de kalçada genç hastalarda özellikle kullandığımız seramik var.
Evet.
Seramik değil mi? Seramik pek aşınan bir malzeme değil, değil mi?
Seramik yeryüzünde bilinen aşınma oranı en az olan materyallerden bir tanesi.
Yani bir seramik protez her şey yolunda giderse ben hiç aşınmışını görmedim. Sen gördün mü?
Hasta mezara kadar götürür diye, yaşından bağımsız olarak hastayı götürür gibi.
Tabii yani ben hiç görmedim.
Evet.
Yani çünkü Türkiye'de bildiğim kadarıyla 20 senenin üstünde bir süredir seramik kullanılıyor.
Kullanılır. Kullanılır. Evet. Evet.
Bana daha hiç seramiği aşılmış bir protez hastası gelmedi.
Aynen. Ben de hiç rastlamadım. Herhangi bir yerde de okumadım hocam. Çok teknik bir hata. Tekrar bunu vurgulamak lazım. Özellikle kalça protezi için tecrübeli bir ekip tarafından teknik bir hata yapılmadan yapılmış kalça protezi, özellikle seramik protezler benim kanaatimce hastanın yaşı kaç olursa olsun çok büyük bir olasılıkla yaşamı boyunca onu idare edecektir diye düşünüyorum hocam.
Değerli izleyiciler, genç doktorlara bugünkü programını birazdan kapatacağım. Bugün bacak ağrılarından bahsettik, eklem ağrılarından bahsettik, omuzdan ve ayaktan bahsettik. Bize hayatı sıkıntıya sokan bütün şikayetlerin nasıl tedavi edileceğini detaylı olarak konuştuk. Bunlar içerisinde tedavinin son noktası olan protez cerrahisinden bahsettik. Kalça protezi, diz protezi nedir?
Benim size söylemek istediğim şu, bütün bu şikayetlerinizin bugünkü modern tıpta karşılığı var, tedavi seçenekleri var. Protez cerrahisi çok büyük sorunları hallediyor. Fevkalade başarılı sonuçlar almak mümkün. Lütfen bu ameliyattan korkmayın. Doğru adrese geldiğiniz takdirde fevkalade iyi olacaksınız. Sağlıklı günler diliyorum. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Çok çok iyi günler, sağlıklı günler sizin olsun efendim.